Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. A B D'nin California eyaletinde yer alan Pacific Palisades bölgesinde başlayan büyük orman yangını, kısa sürede Los Angeles'ın lüks mahallelerine sıçradı. Yangın, milyon dolarlık malikaneleri küle çevirirken, dünya çapında ünlü oyuncuların evlerini tehdit etti. Bölgedeki otuz bin kişi için tahliye emri verildi. Yetkililer, yangınla mücadele çalışmalarında su sıkıntısı yaşandığını belirterek, "Burası üçüncü dünya ülkesi gibi" ifadelerini kullandı. Los Angeles'ta şiddetli rüzgarların etkisiyle hızla yayılan yangın, yaklaşık üç bin hektarlık alanı kül etti. California Valisi Gavin Newsom, yangına müdahale çalışmalarının sürdüğünü belirterek Los Angeles'ta acil durum ilan etti. Yangının Pacific Palisades mahallesinde trafiği felç ettiğini ve bazı insanların arabalarını yol ortasında bırakarak kaçtığını açıkladı. İtfaiyeciler, terk edilen arabaları yoldan çekmek için buldozerlerle müdahale ediyor. Yangın, ünlü oyuncuların evlerini de tehdit etti. bin dokuz yüz seksen dört yapımı, Polis Akademisi filmiyle ün kazanan aktör Steve Guttenberg, arkadaşlarını bölgeden çıkarmaya çalıştığını ancak yolların kapalı olduğunu söyledi. Amerikalı aktör James Woods ise, tahliye sırasında çektiği görüntüleri sosyal medyada paylaşarak itfaiye ekiplerine teşekkür etti. Spencer Pratt ve Heidi Montag çiftinin evi de yangında küle dönen diğer evler arasında yer aldı. Pacific Palisades, Chris Pratt, Reese Witherspoon ve Miles Teller gibi Hollywood'un ünlü isimlerine ev sahipliği yapıyor. Bölgede çok sayıda milyon dolarlık malikane bulunuyor ve yangının hızla büyümesi, itfaiyenin işini zorlaştırıyor. Sabah saatlerinde başlayan yangın hızla yayılarak büyük bir alana yayıldı. Bölge sakinleri, yangının çok hızlı yayıldığını ve tahliye için çok az zamanları olduğunu belirtti. Andrew Hires, çocuğuyla birlikte dişçideyken tahliye mesajı aldığını ve hemen kaçmak zorunda kaldığını anlattı. Bölgedeki fırtınanın saatte yüz altmış kilometreye çıkabileceği uyarısı yapıldı. Meteoroloji uzmanı Daniel Swain, yangının gece boyunca şiddetlenebileceğini ve hava koşullarının daha da kötüleşeceğini belirtti. Bu nedenle A B D Başkanı Joe Biden'ın yapacağı açılış ve Jennifer Lopez'in yeni filmi, Unstoppable'ın premier etkinlikleri iptal edildi. California Valisi Gavin Newsom, yangının hızla yayılmasının ardındaki en büyük etkenin şiddetli rüzgarlar olduğunu belirterek, tehlikenin henüz geçmediğini ifade etti. Los Angeles İtfaiye Departmanı Şefi Anthony Marrone ise, rüzgar şiddetinin daha da artacağını ve yangınla mücadelenin devam ettiğini bildirdi. Sizler de videolarımızı izleyip değerli görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz.